Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün efsane bir kavga çıktı. Küçük köpekler koca çınara karşı. Evet. Çok sinirliler arkadaşlar. Öyle böyle değil yani. Evet, koca çınar burada. Koca yaşlı çınarımız. Ve bu da bir asabi kangallarımız. Evet, efsanevi bir kavga çıkıyor. Fazla gözükmeyebilir arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Hiç gözükmüyor. Ay ay. Arkadaşlar. <laughs> Allah. Allah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ay, gelme. Evet arkadaşlar, koca çınara karşı. Evet. Ay. Evet arkadaşlar, böyle bembeyaz, çok güzel. Evet, şimdi yavruyu arayacağız. Yavruyu, eyvah. Evet, koca çınar burada. Evet, kaçtı yavru köpek. Evet. Umayeva no zinda yu yani. Gel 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 Akça, gel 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 gel. Ay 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 ay. Ay ay. Arkadaşlar çok büyük bir kavga çıktı, evet. Ay dur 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 dur.
Hayır, hayır. Akça onlar kardeş, hayır.
Evet arkadaşlar.
Hayır. Bebek oğlum onlar. Sen yakışıyor mu sana?
Evet arkadaşlar, bayağı kızışma çıktı burada. Evet, burada her yer gözüküyor. Önemli olan bura. Evet, gelelim fasulyenin faydalarına.
Hayır. Akça.
Akça! Arkadaşlar kavga çıktı, özür dilerim. Videoda olduğumu unutuyorum.
Akça. Onlar, oğlum bebek onlar ya.
Onlara ne yiyorsun yavrum, sen eğiteceksin onları.
Arkadaşlar evet, herkes kızışıyor burada.
Ya oğlum erkek de yürek yemiş ha.
Gel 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 gel.
Akça hırlıyor halen onun üstüne gidiyor.
Evet, burada arkadaşlar videoyu kapatıyorum gerçekten. Efsanevi bir kavga çıktı. Evet, böyle köpeklerle video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Görüşürüz.